Koronavirüs döneminde en merak edilen sorulardan bir tanesi de bu süreçte hamile kadınların nelere dikkat etmesi gerektiği oluyor. Zübeyde Hanım Kadın Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Yaprak Üstün, bu süreçte anne adaylarının oldukça iyi korunması gerektiğini, ancak pıhtılaşma olayına karşı hareketli olmalarının ve bol sıvı tüketmelerinin gerekliliğini belirtti.
Biliyoruz ki gebelik sürecinde, özellikle gebeliğin son döneminde hastalık çok daha ağır seyrediyor. Eğer hastalık kapacak olursa, koronavirüs kapacak olursa gebelerimiz daha ağır seyrediyor. Dolayısıyla yirmi sekizinci gebelik haftasından sonra özellikle sosyal mesafe bizim için çok büyük bir e, önem teşkil ediyor. Gebelerimize gebeliğin son döneminde lütfen mümkün olduğunca sosyal izolasyon diyoruz. Mümkün olduğunca dışarıya çıkmamalarını e, tavsiye ediyoruz. Ama tabii bunu da tavsiye ederken gebelik biliyoruz ki pıhtılaşmaya eğilimin arttığı bir dönem. E, bu sebeple de hani koronavirüs sebebiyle izole olan gebelerimizin de hareketlerine mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bol hareketli olmaları ve bol sıvı almaları pıhtı atmasını önlemek adına çok önemli. Gebelerde önerdiğimiz iki uygulama: bol sıvı ve hareket. E, tabii zaten e, fiziksel egzersizi herkese öneriyoruz. Düz, dengeli beslenmeyi gebelerimizde olduğu gibi herkese öneriyoruz. Gebelerimizde ek olarak folik asit desteğini ve vitamin D desteğinin çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. E, hani mümkün olduğunca güneşten faydalanmaları, ancak hani yeteri kadar e, güneşten faydalanmadığı dönemlerde de vitamin D desteğini e, mutlaka gebelerimizde uygulamamız önemli. Ee, şöyle, hani virüse yakalanan bütün gebeler ağır geçirecek diye bir şey yok. Aslında e, virüse yakalanan gebelerin biz biliyoruz ki e, hastalık geçirme potansiyeli hafifle orta arasında değişiyor. Gebeliğin son dönemlerinde yakalanacak olurlarsa daha ağır geçiriyorlar. Gebelik döneminde e, şöyle söyleyebiliriz, yaklaşık on gebeden birinin e, yoğun bakım ihtiyacı oluyor. Yapılan çalışmalarda hani dünyadan gelen verilerle ülkemizden gelen veriler bir araya geldiğinde on gebeden birinin yoğun bakım ünitesine ihtiyacı olduğu görülüyor. Şimdi koronavirüs gebelik sürecinde anneden bebeğe geçişine, anneden bebeğe geçişiyle ilgili çalışmalar e, az az gelmeye başladı. Ancak bu çok yüksek oranda değil. E, dolayısıyla e, anne sütü verirken de, annelerimiz emzirirken de biliyoruz ki anne sütünde artık veriler gösteriyor ki koronavirüsü anne sütünde tespit etmiyoruz. Yani tespit etmiyoruz. Koronavirüs anne sütüne geçiş göstermiyor. Dolayısıyla anneler emzirebilirler. Ancak emzirirken dediğim gibi annede eğer koronavirüs söz konusuysa mutlaka ellerini çok iyi yıkayarak emzirme öncesinde ve sonrasında ve maskesini takarak, yani bu mesafe hijyen kurallarına uyarak bebeklerini emzirebilirler. Artık veriler bu yönde. E, çünkü koronavirüs anne sütüne geçiş göstermiyor yapılan çalışmalarda. E, söylediğim gibi gebelik sürecinde de anneden bebeğe koronavirüsün geçişi tek tek olgularda tespit edilmiş. Ancak e, Bebekte koronavirüs tespit edilse bile erken dönemde yine gelen bilgiler, toplanan bilgiler bebeklerde koronavirüsün erken dönemde geçirildiğinde çok ağır olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla e, anne sütü özellikle e, emziren annelerde pek çok koruyucu unsur içeriyor. Bebeklerimize verdiğimiz zaman anne sütünü pek çok hastalıktan koruyacak. Bu aynı şekilde koronavirüs için de geçerli. Eğer annenin koronavirüs antikoru varsa bu bebeğe de geçecek ve bebeği koruyacak anne sütü. Bu anlamda emzirme çok önemli. Emzirmeden vazgeçmemek. E, gebelik özellikle hafif orta riskli bir süreç dedik koronavirüs için. Ancak özellikle annenin yaşı otuz beşin üstündeyse, annenin altta yatan bir hastalığı varsa, hipertansiyon ya da diyabet gibi, anne kilolu ya da obez ise e, koronavirüs bu anneler, bu gebelerimizde çok daha ağır seyrediyor. Dolayısıyla bu grubumuzu biz yüksek riskli grubuna sokup o şekilde takip etmekte fayda var. Gebelerimize özellikle bu dönemde gebelik muayenelerini aksatmamalarını öneriyoruz. Ee, özellikle hani gebelikte en az dört muayene e, bizim önerimiz. E, gebeliğin ilk on iki haftasında, ikinci on iki haftasında, ondan sonra on yirmi dördüncü ve otuz altıncı gebelik haftasında, ondan sonraki muayenelerde muayenelerimizi sıklaştırıyoruz ama en az dört muayene mutlaka yapılmalı e, gebelik e, koronavirüs döneminde dahi. E, hastanelerimizde bizler zaten bu konuda gerekli önlemleri alıyoruz. E, lütfen gebelik muayenelerini gebelerimiz aksatmasınlar.